Kirli mücadelesi çok önemli. Evet, maçın ilk ucumu Fenerbahçe Ülker'den geliyor. Boğma alıp İstediği şey. Sabırla çevirip uygun yani set. Boğma 3 sayılık basket. Carlos Arroyo paraya bayağı bir mesafe bırakıyor mu? Ersin Dağlı Tunike'yi kaçırdı. Boğma hızlı geliyor. Boğma alıp basket foul. Faali yapıyor mu? Zannettim ki Arroyo hücum yaparken birdenbire ikili baskı başladı. Şu adına o savaş çok müsait pozisyondaydı ama topu kontrol edemedi. Şimdi Arroyo bu tempo Galatasaray'ın istediği bir tempo değil. Üç sayılık atış ve basket evet. Carlos Arroyo'dan. O savaş bir serbest atış kullanacak. Carlos Arroyo maç Maçvan içeriği zorladı. Maçvan'ın atışı başarılı. Ve Galatasaray farkı tekrar 3 sayıya çıkardı. Batiş bomboş. Batiş ve Batiş'te kısmacıyla Fenerbahçe Ülker öne geçiyor. Barış'ın bench'ten geldi. iki basket buldu. Şu andaki Maçvan perdelemeyi kullandı. Ender şimdi Maçvan. Gordon. Gordon içeriği zorladı. İkili oynamak istedi ama önlem alınınca... David Anderson. Üç sayılık atış. Bu da başarılı. David Anderson. Bu kenarda Ender bir an için boş kaldı. Atışı başarılı değil. Bogdanovic güzel bir pas verdi. Ömer Onan ve 26-19 yapıyor skoru. Çı? Barış Ermiş. Şimdi Anderson. O sevdiği nokta olmadığı için pası <laughs> verdi. Barış Ermiş. Kaya Peker. <laughs> Ömer Onan. Fiksür'den. Şimdi hızlı çıkmaya çalışıyor. Galatasaray dedik Dikay Park ya, ya. Mükemmel bir asis Furkan aldı bile. Emir için Luka Damote oyunu aldı. Dong, Dong güzel sıyrıldı. <laughs> Dong'un basketi eşitliği sağlıyor. Prelciş'ten başarılı değil hemen pası verdi Engin Atsür. Engin Atsür ve Engin Atsür Galatasaray dedik Parkı öne geçirdi. 30 var Sato Anderson. Anderson 3 sayılık atış. Yalnız nasıl disiplinli dönüp dolaşıp o iki yere gidiyor mutlaka. Tonavic alması lazım bana göre. Engin Atçöğür 3 sayılık atış Engin Atçöğür ve Galatasaray Medikal Park 37-36 öne geçiyor. Bogdanovic de barış oyuna girecek. Fenerbahçe Ülker'de Arroyo. Arroyo içeriği zorladı. Bir tur attı. Pozisyon yarattı kendisine ve 39-36 yapıyor. Bilgiyi de aldık. Markoşvili, Dong, Gordon, Gordon, Oğuz'dan bir blok geldi, Gordon, Furkan'ı gördü ve Furkan başlıyor. Fark olduğu yerden de işsizliyor. Hareketli olmadığı zaman bile. Emir Prezic, Emir Prezic, Oğuz'u gördü, oh. mükemmel bir asist. Yani Can hiç düşünüyor mu ya da altı. Çok... şimdi Aro ile oynadığı için o daha kendini rahat hissediyor. Anderson çok önemli bir basket geliyor Anderson'dan. Engin Açır, Engin Açır güzel bir hareketle döndü Engin'in atışı basket. Engin Açır 51-48 yapıyor skoru. Emir Prajic Emir Prancic, Bogdanovic bomboş kaldı. Bogdanovic'in ilk basketi. Bogdanovic bomboştu. Markoşvili ve Milin'in basketi alıp 10 saniye kaldı 24 saniyenin dolmasına. Bo alıp içeriği zorladı. Sol eliyle müthiş bıraktı. Bo Mackey alıp müthiş bıraktı. 58-55. Ersin Dağlı. Emir Prelcic. 6 saniye var. Ersin vardı karşıda. Emir Prelcic 4 saniye. Emir Prelcic atışı ve basket geldi Emir Prelcic'ten. Ender Aslan. Ender Aslan içeriği zorladı. Arroyo 3 sayılı atış Arroyo'dan. Furkan. Furkan'ın atışı başarılı değil. Cenk Akyol ve maç sona eriyor. Fenerbahçe ülke götürüyor. Galatasaray Medikal Park finale kadar geldi. Finalde de müthiş mücadele etti.